I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Toyota'dayız. Yaris Hibrit aracımızı inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Toyota Yaris Hybrid ilk önce aracımızın paketine, fiyatına bakalım, ardından detaylara geçelim. 15.454 binde 1.5 Hibrit Passion MultiDrive S 712.750 liradan satılıyor, ikinci elde 967 liralık bir trameri var. Herhangi bir burada değişen parçası vesaire de bulunmuyor. Şimdi önden bir aracımızı inceleyelim şöyle. Bakın full led gündüz farlarımız, kısa farlarımız hepsi full led. Şurada piyano black detaylarımız var. Bakın sis farı çevresinde krom detaylarımız alttan ızgaraya doğru uzanıyor. Yine piyano black detaylarımız da o kadar konumlandırılmış. Ön park sensörü bu araçta bulunmuyor. Bakar mısınız? Gerçekten aracımız hoş ya. Ama bu araç bile 712.000 lira olmuş. Şöyle yandan incelemeye devam edelim. Çift renk, üst rengimiz siyah. Şurada yan aynalarımızda yine siyah piyano black detaylar bulunuyor. Hibrit yazımız. Aracımızın lastik detaylarına da şöyle bir bakalım. Continental lastiklerle göre 185 65 15'lik lastikler kullanılmış. Alüminyum alaşımlı jantlar bu araçta var gördüğünüz gibi. Arkaya döndük. Bakın ya. Yani hatchback sevmem ama bu araç da güzel. Bakın. LED stoplar. Full piyano black detaylar. Çok asi duruyor. Sportif. Şuralarda yine kırmızı şeritimiz var. Bakın şurada. Evet arkadaşlar, aracımızın bagajına da şöyle bir bakalım. Yani bagaj konusunda bu araç ufak arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Hatchback, şurada halojen bir aydınlatmamız var. Başka herhangi bir detayımız yok. Kancalığımız vesaire var. Çok ufak arkadaşlar bagajımız gördüğünüz gibi. Stepnemiz vesaire burada bulunuyor. Bak, tabii ki de koltuklarımız geriye yatıyor. Yatınca da daha geniş bir bagaj hacmine de bu araçta ulaşıyoruz. Toyota Yaris. Oldukça hoş. Yine köpek balığı sırtı bir antenimiz ve siyah tavanımız. Tabii cam filmimiz de var bu araçta. Ben beğendim arkadaşlar ya. Cidden güzel. Geri görüş kameramız da var bakın. Şurada. Plakalıklarımızda ama halojen aydınlatma kullanılmış. Şu alt kısmı da göstereyim sizlere. Nasıl, beğendiniz mi? Gerçekten ben beğendim bu aracı.
Alan biraz dar. Şöyle güzelce sizlere çekmeye çalışıyorum. Şimdi bir ön tarafa geçelim arkadaşlar. Detayları sizlere orada vereyim. Bir de şöyle son kez de şuradan bir görüntü alalım. Bu aracın için cidden merak ediyorum. Diğer hibritlere baktım ama bakalım aynı mı değil mi? Evet. İç kokusu <laughs> öncelikle çok hoş, onu söyleyeyim. Şimdi detaylara geçelim. Sert plastik, krom detaylar, süet malzeme, piyano bilek detay. Burada ışıklandırmamız var. Bu çok hoş. Ama kapı kolumuz burada maalesef ki plastik. Elektrikli ayarlanabilir yan aynalarımız, 4 cam, otomatik ve merkezi kilidimiz burada. Arka cam kilitlememiz de burada bulunuyor. Full buralarda sert plastik malzemeden yapılmış. Gördüğünüz gibi aydınlatmamızı şöyle bir yakalım. Burada da saklamalarımız bulunuyor. Ön tarafta devam edelim. Yumuşak malzeme, sert plastik, yumuşak malzeme buralara doğru uzanıyor. Yine krom detayımız da şu kısımda var. Diğer kapı detayımızda da aynı detayları ve şuradaki ışıklandırmayı görmek mümkün. Burada yine arkadaşlar saklamalarımız var. Torpidomuza bakalım. Torpidomuz ya bu araç için bence ideal, bu segmentteki bir araç için. Şurada bir ışıklandırma vardı, gördünüz mü? Birazdan bakacağız. Menfez detaylarında çevrelerimizde piyano bilek detayları ve şurada da krom detayları görmek mümkün. Buralarda yine arkadaşlar bakın menfezlerimiz bulunuyor. Herhangi bir detayımız yok. Plastik malzeme kullanılmış. Burada yine piyano bilek detaylarımız bulunuyor. Şöyle rahat bir şekilde oturuyorum. Geçelim arkadaşlar direksiyon detaylarımıza. Buralar çok güzel. Böyle buralar cilalanmış herhalde. Çok parlak duruyor. Şuralarda piyano bilek detaylarımız var. Sol tarafta sesli komut ve multimedyamızı kontrol edebileceğimiz tuşlarımız bulunuyor. Sağ tarafta hız sabitleyicimiz, limitleyicimizi kontrol edebileceğimiz tuşlarımız var. Şimdi şöyle bir kadranımıza bakalım. Bu aracımızda arkadaşlar full dijital kadran bulunuyor. Hatta bakın start tuşuna basınca final pedalına ve power düğmesine dokunun diyor. Ama anahtarımız tabii ki de olmadığı için çalışmıyor. Yine aracımızın simülasyonunda burada görmek mümkün. Bakın arkadaşlar şuralarda da piyano bilek detaylarımız bulunuyor. Ve şurada bir tane saklama alanı var. Bakın şu kısımda. Evet arkadaşlar, direksiyon detaylarımız da bu şekilde oldukça hoş. Yine multimedyamız fix arkadaşlar. Corolla'da da kullanılan multimedya bu araçta da tercih edilmiş. Dörtlerimiz de buradan yanıyor. Aracımızda full otomatik klimamız var. Ön cam rezistansımız, arka cam rezistansımız, tüm ayarlarımızı gerçekleştirebiliyoruz. Bakın burada yine eco modumuz, hızlı modumuz, sport modumuz yani. Normal modlarımız yine bu araçta da bulunuyor. Piyano bilek detayları da buralar süslenmiş. Şurada arkadaşlar bakın telefonunuzu koyabileceğiniz saklama alanları var. Şöyle yan kısma dönmeden önce şurada bakın USB çıkışımız bulunuyor. Şurada 12 voltluk çıkışımız var ve şurada arkadaşlar kablosuz şarjımız bulunuyor. Gördüğünüz gibi.
Otomatik şanzımanla geliyor bu araç. Çevreleri yine piyano bilek detaylarla süslü. Elektromekanik park frenimiz, yokuş kalkışımız ve sürüş modlarımızı buradan ayarlayabileceğimiz tuşlarımız bulunuyor. Yine plastik malzemelerden yapılmış. İki tane de burada bardaklığımız var. Ön kol dayamamız güzel. İç haznesi yok ama hiç yoktan arkadaşlar ön kol dayamamızın olması da güzel. Koltuk detaylarımıza gelelim. Full deri malzemeden yapılmış koltuklarımız, baklava desenli ve kırmızı dikişlerimiz var. Kırmızı kırmızı bence uyumlu olmuş. Ben beğendim. Tavandaki detaya bakar mısınız? Tavanda full siyah yapılmış bu araçta. Şimdi bu kısma gelelim. Otomatik kararan bir dikiz aynamız burada var. Bakın ilk defa böyle bir şey görüyorum. Buralar genelde piyano bilek olmaz arkadaşlar. Burada bile piyano bilek detay kullanılmış da. Halojen aydınlatmamız da bu araçta kullanılmış. Işıklı bir makyaj aynalımız Toyota Yaris'te var. Yine aynı şekilde burada da ışıklı bir makyaj aynalımız kullanılmış. Şöyle sizlere aracımızı yandan bir göstereyim. Ardından arka kısma geçeceğiz ve detayları sizlere orada göstereceğim. Ama bu araçta cam tavanda yakışırmış ya. Bakın şurada da ışıklandırma var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hadi gidelim arka kısma. Bak kapı tokluklarına bakın. Oldukça iyi. Evet. Arka kısma geldik arkadaşlar. Malzeme kalitemizde şöyle bir başlayalım. Full sert plastik süet malzeme. Sert plastik, sert plastik. Şurada çok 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 ufak bir saklama alanında bulunuyor. Burada arkadaşlar saklama alanımız var. Yine burada saklama alanımız maalesef bulunmuyor. Arkada menfez çıkışımız, enerji çıkışımız, hiçbir şeyimiz yok. Şaft tünelimiz de oldukça ideal. Sol taraf malzeme kalitemizde yine full sert plastik malzemeyi ufacık bir saklama alanını görmek mümkün. Koltuk detaylarında önde olduğu gibi full deri malzeme kullanılmış ve oldukça konforlu ve rahat. Şurada sadece kumaş bir malzeme var. Şöyle arkadan görüntümüzü alalım. Bakar mısınız? Nasıl duruyor, beğendiniz mi arkadaşlar aracımızı? Full siyah ve kırmızı detaylarla aracımız süslenmiş. Bence hoş duruyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Toyota Yaris Hybrid aracımızı inceledik. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.